Merhaba, yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün bir Mayıs Cumartesi. Bugün de diş randevum var. Dişim çok ağrıyor. Oraya gidiyorum. Onun için karantinayı delmiş olacağız. Ee, şimdi aslında öğleden sonra saat iki gibi falan oldu. Sabahtan başlamadım çünkü sabahtan çok zevkli şeyler yoktu. Yazlıkları çıkarıyorum, kışlıkları kaldırıyorum. Paso çamaşır yıkayıp çamaşır asma vardı. Şimdi eğer vaktimiz kalırsa e, dişçiden dönür, dönerken de e, file marketlerine uğramak istiyoruz. Biraz almak istediğimiz şeyler var. E, çekebilirsem orada da görüşürüz. Biz randevumuza tahminimizden daha erken geldik. Tabii trafik olmayınca. Aslında yine de çok az kimse yoktu yani dışarıda, yine de bayağı fazlacaydı ama şimdi öyle olunca vaktimiz var, sonra oyalanmayalım diye fileye gireceğiz. Alışverişimizi yapıp oradan dişçiye geçeceğiz. Fileyi çok seviyoruz. Ee, birçok farklı şeyi bulabiliyoruz. Fiyatları da çok uygun. Maalesef bizim oturduğumuz çevrede de yok. Bu taraflara geldiğimiz zaman uğramaya çalışıyoruz. Osmanlı şerbeti ister misin? Evet, marketten alacaklarımızı aldık. Şimdi et türü, et, sucuk gibi şeyleri almak için de buraya Gület'e geliyoruz.
Ama tabii kuyruk var burada da.
Tahmin etmiştim. Evet, market alışverişimizi, kasap alışverişimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi diş hekimine de gittik. Orada da kanal tedavisi yapıldı. İki hafta sonra tamamlanacak. Şimdi eve geldim. Aldıklarımızı yerleştireceğim. Sonra gördüğünüz gibi bu çamaşırlar kurudu. Diğer makinedeki çamaşırları asacağım. Ağzımın kusuruna bakmayın. Daha sonra sizinle gerdan çorbası yapacağız. Görüşürüz. Şimdi gerdan çorbası için şöyle bir kiloluk bir gerdan almıştık paket olarak ama bunun hepsini yapmayacağım. iki ya da üç tanesini düdüklüye koyacağım. Bunlar kaynayacak. Daha sonra o asıl terbiye kısmını size anlatacağım. Şimdi burada da portakal ve limonlarımız var. Kıştan buzluğa atıyoruz. Şimdi bunlar bir on on beş dakika dışarıda duracak. Birazdan bunları da göstereceğim. Şekerle beraber bunu robotta çırpacağım. Yani daha doğrusu doğrayacağım. Ee, ondan sonra dolaba koyacağız. Akşama mis gibi limonata olacak. Evet, robottan geçince şimdi üçünün karışımı böyle oluyor. Şeker, portakal, limon. Şimdi bunu e, ağzına kadar su dolduracağım. Dolaba kaldıracağım. Birkaç saat böyle bekleyecek. Daha sonra soğuk suyla hani bunu süzeceğim. Daha sonra soğuk suyla tadına bakarak şeker ve limon yoğunluğunu ayarlayarak limonatamız hazır. Ha, varsa taze nane de koyarsanız içine çok güzel oluyor.
Şimdi gerdan çorbası yapacağız, yapacağız demiştim. Ee, gerdanlarımız böyle haşlandı. Onları didikledim. Suyu burada kaynıyor. Şimdi onun terbiyesini hazırlıyorum. Bir tane yumurta. Şimdi yarım limonu sıkacağım. Bir su bardağına yakın yoğurt koydum. Şimdi, şimdi üç kaşık da un koyacağım. Biraz fazla koyuyorum onu çünkü fazla yaptım. Ramazan'da içiyoruz. Şimdi bunu karıştırıyorum, geliyorum. Evet, şimdi terbiyemizi biraz da sulandırdık, hazırladım. İçine topak falan varsa burada kalsın diye süzerek böyle koyuyorum. Şimdi böyle karıştırıyorum. Tuzunu en son ekleyeceğim. Diğer bir tarafta da tereyağı da etleri kavurup içine dökeceğim. Şimdi kırmızı biberleri de ben şöyle etin ve tereyağının üzerine koyuyorum. Evet, etlerimizi şimdi ekliyorum. Evet, şimdi bir süre daha bu böyle beraber kaynayacak. Tuzunu da en son altını kapatırken yoğurt kesilmesin diye o zaman atacağım. Çorbamız böylece hazır olacak. Evet, limonatamız şekeriyle, içindekilerle yaklaşık üç saattir dolapta böyle bekliyordu. Şimdi bunu süzeceğiz. Evet, süzdük. İsterseniz şu parçalar kalmasın, isterseniz çok daha ince şeyle de süzebilirsiniz. Biz normal plastik bir süzgeçle süzdük. Birazcık daha üzerine su ekledim tadına bakarak. Siz artık ne kadar tatlı seviyorsanız şekerini azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yani suyunu daha doğrusu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Varsa bu aşamada dediğim gibi taze nane de içine atabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Vlog zaten yemek programına döndü. Madem şimdi çorbamızı yaptık, limonatamızı yaptık, bir de tatlı yapalım. Tatlımız ne derseniz uydurmasyon bir tatlı yapacağım. Normal bir tavuk göğsü, yani yalancı tavuk göğsü tarifi yaptım. Ee, onun öncesinde ben aslında dünden kabak tatlısı yapmıştım ama kabağın cinsi e, çok sertmiş, böyle lifli gibi falan. Bizimkiler onu kesin yemez. Ben de onu ne yaptım? Şöyle robottan geçirdim. Şimdi tavuk göğsünü pişirdim. Bir kat Bir kat tavuk göğsünden döktüm. Şimdi araya bu kabakları sereceğim. Evet, şimdi her yerine böyle eşit bir şekilde sürdük. Şimdi geri kalan tavuk göğsümüzü de onun üzerine sereceğiz. Evet, kalan tavuk göğsünü de şöyle üzerine yayıyoruz. İşte evdeki malzemeleri değerlendirerek çocukların da kabak yemesini sağlayacak güzel bir tatlı. Şimdi biz bunu dolaba koyalım. İftardan sonrası için hazır olsun. Sizler de yapar denerseniz afiyet olsun. Size bir de şimdi bunu göstermek istiyorum. Bu ay aldıklarıma yetişmemişti. Ee, Nisan ayı aldıklarıma yetişmemişti daha doğrusu. Bu ay nihayet Denebunu'nun bedava aylık Nisan kutusunu yakaladım. Çok tesadüf bir şekilde maillerimde göründü. Şimdi onda neler var onu göstereyim size. İçinde iki tane böyle tek kullanımlık Persil'in e, beyazlar için olanı. Evet. Hijyen olanından çıktı iki tane. Yine iki tane Vernel'in tek kullanımlık taze gül kokusundan çıktı. İki tane de bu Keyfi Türk e, Nescafe üçü bir arada yeni Türk kahvesi, hani sütlü yumuşacık harman, harmanı diyor. Bunu denemedim ama bunu iş yerinde bıraktım. İki tane. Bunu da deneyince yine size de herhangi bir vlogda ya da bir bitenlerde anlatırım. Bir diğeri de La Roche-Posay'nin Effaclar Duo Plus diye cilt kusurlarını ve görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Tekrarlanmasını engellemeye yardımcı olur. İlk on iki saatten itibaren etkili mükemmel makyaj bazı. Yine şöyle tek kullanımlık o vardı. Diğer bir şey de bunu hep görüyordum ama hiçbir ürününü kullanmamıştım. Green Clean diye bitkisel, organik ve doğal temizlik ürünleri diye. Likit sabunuydu bize gelen ama bir sürü ürünü varmış. Leke çıkarıcısı, çamaşır yumuşatıcısı, e, makine temizleyicisi, çamaşır suyu falan filan gibi, yani bulaşık makinesi tuzuna kadar, yani tüm hemen hemen tüm temizlik ürünlerinin parçaları varmış. Bakalım deneyelim, hiç kullanmamıştım. Daha sonra yine bunu size anlatırım. Yine bu ay aldıklarımda Watsons kutusu yetişmedi demiştim. Onun içerisinde bu tırnak eti temizleyicisi de vardı Kalyon'un. Bunu çok merak ediyordum. Manikür videomu da izlemediyseniz bu videonun sonuna koyacağım. Mutlaka izleyin. Orada da Mara'nın manikür e, peelingini kullanıyordum. Bunu da yine merak ettim. Tırnak eti temizleyici diye. Benim tırnak etiyle biraz başım dertte biliyorsunuz. Şimdi yine uzadılar. Göstereyim size. Bu görüntü için kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi o tırnaklarım üzerindeki etler falan uzadı. Şimdi bunu süreceğim. üç dakika sonrasında yumuşatacağını, hani kolayca geri itebileceğimizi söylüyor. Ben çoğunu itmem, keserim yine ama bakalım nasıl bir etki yaratacak. Yine size anlatırım.
Evet, o kalyonu sürdüm. İşe yaradı şu üstteki etler için. Şu kenarları görmeyin arkadaşlar. O benim dediğim gibi problemli, kesiyorum, koparıyorum ama şu üstteki etler için işe yaradı. Ben de şaşırdım. Yani üç dakika sonra gerçekten şey yaptı. Böyle saatlerce suyun içerisinde durmuş gibi hemen böyle yukarıya yukarıya kolayca itekledim. Tabii ben dediğim gibi dayanamıyorum, kesiyorum. İtekleyip hemen böyle keseceğim alan belli oldu. İşe yaradı yani. Güzel, kullanılır. Evet, bugünlük bu vlogu burada kapatalım artık. Şimdi e, biz Netflix'te Fatma dizisine başladık. Bir bölüm izledik. Hatta ilk başta eşim diyordu ki çok yavaş gidiyor, sıkılıyorum diye ama birden temizlik hızlı başladı. E, size anlatırım bunun daha sonrasında nasıl olduğunu. Şimdi bizim çay, çekirdek ve Netflix vaktimiz. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Öpüyorum. Görüşürüz.